Bu tarafa da hücre yapılıyor Peygamberimizin kalması için. Burada bir avlusu var. Buradan mescide girilir. Şurada, burada kapısı var dışarıda. Gördünüz değil mi? Şimdi Hazreti Ayşe, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescid inşası biter bitmez Medine'ye Zeyd bin Harise ile Ebu Rafi isminde iki kişi azatlı köleleri gönderiyor. Ebu Bekir'in ve Hazreti Peygamber'in ailelerini getirmek üzere. İki deveyle gidiyorlar. Mekke'ye yakın bir pazardan 3 deve daha alıyorlar. Kadınlardan oluşan bir kafileyi getiriyorlar. Kim var bunların içerisinde? Hazreti Peygamber'in hanımı Sevde var. Fatıma var, Peygamberimizin kızı. Ümmü Gülsüm var, Peygamberimizin kızı. Rukiye'yi saymıyoruz çünkü o Osmanlı'ya hicret etti. Sonra Peygamberin ikinci bir evli kızı var, Zeynep. Onu kocası tuttu göndermedi. O orada kaldı. Bir süre daha orada kalacak. Çok özlerdi onu Peygamberimiz. Gözleri dolar, ondan bahsederdi. O Mekke'deyken. Ve derdi ki o çok itaatkardır. Yani bir baba demek işte kızından ne bekler? Ona ne desem koşardı, itaatkardı benim kızım diye böyle Peygamberimiz onu övermiş. Ebu Bekir'in de kızı Ayşe ve hanımını alıp geliyorlar. Esma tabi kocasıyla gitti. Zübeyir. Zübeyir İbnül Avvam onun kocası. Öyle Peygamberimiz ona diyor ki bu benim havarimdir. Bileğine böyle çok sağlam bir delikanlı. Bedir'de, Uhud'da çok büyük kahramanlıklar gösteren birisi diyor da. Bu bayanlardan oluşan kafile gelince Peygamberimizin ailesi buraya yerleşiyor. Ayşe de kendisi için düğün olduktan sonra ona da bir oda yapılıyor. Bugün bu odaların yerleri gösterilir orada. O Peygamberimizin yatmış olduğu yer Hazreti Ayşe'nin eviydi. Orada vefat etti, oraya defnedildi Hazreti Peygamber. Ashab-ı Suffe'den de iki cümle söyleyip bitireyim tabii, vakit çok ilerledi. Haftaya devam ederiz inşallah. Bu bir akşamda bitecek ders değil bunlar. Şimdi bu gördüğünüz yerde kalan insanlar ilk talebeler. Orada yetişti ve onları Peygamberimiz sağa sola dışarıya öğretmen olarak hep gönderdi. Çok büyük öğretmenler yetişti orada. Büyük alimler yetişti. Hazreti Ayşe diyor ki bir gece dışarı çıktım, biraz geç gelince Peygamberimiz telaşlanmış. Niye geç kaldı? Ne oldu? Hava kararmış. Hazreti Ayşe diyor ki tam gelirken duvarın arkasındayım.
İçeriden bir ses geliyor. O kadar güzel Kur'an okuyor ki onu dinlemeden gidemedim. Kaldım diyor. Dinledim onu. Sonra gelince Peygamberimiz ya Ayşe nerede kaldın? Telaşlandım deyince dedi ki ya Resulallah biri Kur'an okuyor içeride. Yani dinlemeden geçmen mümkün değil. O kadar güzel okuyor. Peygamberimiz nasıl okuyor? O tarif edince diyor ki ha o diyor bizim Salim diyor. Salim, Huzeyfe'nin Mevlası Salim. Bakın bir peygamberin sözüne. Allah'ıma diyor hamdü senalar olsun ki ümmetimin içerisinde öyleleri var. Demek bir ümmet için en kıymetli şey nedir? Bu ümmetin yetiştirdiği alimlerdir. Varsa ümmetin içerisinde kaliteli alimler, ümmet için bir rahmettir. Peygamber bundan dolayı Allah'a hamd etmiştir. Ümmetin helaki alimlerin ölmesiyledir. Ya da yok olmasıyladır. Ya da yetişmemesiyledir. Ve bu insanlar, burada kalan insanlar, Hazreti Ayşe diyor ki ben onlardan 70-80 kişi tanırım. Namaz vakti namaza giderken rüküya, secdeye korkudan ödleri kopardı. Neden? Üzerlerinde elbise yok. Eğilince avret mahallem açılacak diye adam korkuyor. Bir eliyle tutuyor, bir eliyle kılıyor böyle. Ve bu adamlar öyle köle, fakir olduğundan değil, yerinde, memleketinde hizmetçisi var. O zamanın şartlarında bineği var. Evi, köşkü var. Bunlar Hazreti Peygamber'in peşine takılmış, İslam'a yapışmış, Müslüman kalabilmek için varını, yoğunu, her şeyini bırakmış gelmiş insanlardı. Ve Peygamber onların haline çok üzülür. Bir sefer girmiş demiş ki, siz et yemeye layıksınız. İmkanım olsa da size günde 3 öğün et yedirsin. Ama imkanım yok demiş. O da böyle üzgün bir. İleriki derslerde temas edeceğiz. Çünkü o dönemde Mekkeliler Medine'ye karşı iktisadi bir boykot başlattılar. Ticareti onlar kontrol ediyordu. Medine'yi daralttılar iktisadi yönden. Nasıl bir plan uyguladılar? Biraz evvel ne söyledim? 4000 Yahudi var. Yahudileri kışkırttılar. Pazarlar Yahudilerin elindeydi. Şimdi olduğu gibi sermaye onların elindeydi. Müslümanları sıkıntıya soktular. Peygamber de bunun üzerine bazı tedbirlere başladı tabii. Önümüzdeki ders onlardan başlayacağız. Ama bu insanlar ensarıyla, muhaciriyle övüldü. Lil fukara'il muhacirinellezine uhricu min diyarihim ve envalihim.
Mallarından ve yurtlarından edilmiş fakir muhacirler diye Cenab-ı Hak onlardan bahsediyor. Allah'ı ve Resulünü severler. Allah ve Resulüne yardım ederler. Ulaike humus sadikun. Onlar sadıklardandır. Ensarı da aynı şekilde. Yu'thirûne ala enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendinin ihtiyacı olduğu halde kardeşini tercih edenler, verenler diye Kur'an'da övüldüler. Cenab-ı Hak cümlemizi onların şefaatine nail etsin.
Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Önümüzdeki hafta tabii bu ultimatumdan başlayacağız. Şimdi Mekke boş.